Bu diyarın yoktur eşi, gel de bir gör Kırşehir'i. Tarih kokar dağı taşı, gel de bir gör Kırşehir'i. Kadim kültürler kentini, gezip dolaş tüm semtini. Ahiliğin başkentini, gel de bir gör Kırşehir'i. Ahi evrandır huyumuz, misafirperver soyumuz. Açık soframız evimiz, gel de bir gör Kırşehir'i. Yunus Emre'yi görmeye, çilehaneye girmeye, dergahına post sermeye, gel de bir gör Kırşehir'i. Garipnameyi yazan ulu, Aşık Paşa açtı yolu, Türkçenin doğduğu ili, gel de bir gör Kırşehir'i. Caca Bey'de gök bilimi, sütunlarda her bölümü, uçan roketin yolunu, gel de bir gör Kırşehir'i. Alperen'in derildiği, kararların verildiği, Osmanlı'nın kurulduğu, gel de bir gör Kırşehir'i. Sanatkarın birleştiği, toparlanıp derleştiği, ahiliğin yerleştiği, gel de bir gör Kırşehir'i. Geleneği yaşatmaya, şed ile şal kuşatmaya, şöleninde mal satmaya, gel de bir gör Kırşehir'i. Yanın ahiler narına, tehir etmeyin yarına, ozanların diyarına, gel de bir gör Kırşehir'i. Ana vatanımsın derdi, gönüllere bir taht kurdu. Neşet Ertaş'ın da yurdu, gel de bir gör Kırşehir'i. Bilim adamları söyler, kaplıcası şifa eyler, oniks taşı altın beyler, gel de bir gör Kırşehir'i. Çok verimli Malya çölü, kuş cenneti Seyfe gölü, kokar burcu burcu gülü, gel de bir gör Kırşehir'i. İbrahim der yola yakın, uğramadan geçme sakın. Çık da kalesinden bakın, gel de bir gör Kırşehir'i. Demiş değerli halk ozanı, Kültür Bakanlığı halk ozanlarından İbrahim Düger Beyefendi. Efendim, bu güzel Kırşehir şiirini sizinle paylaştık. İbrahim Düger Beyefendi'ye saygılar sunuyoruz. Uzun ömürler diliyoruz. Sağlıklı günler. Gel de bir gör Kırşehir'i.